Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal mustakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddallin. Amin. Sadakallahul azim. Değerli kardeşlerim, bizleri yeni bir takvim başlangıcında buluşturan Yüce Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Bütün alemlere bir rahmet elçisi olarak gönderilen sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme sonsuz salatu selamlar olsun. Kıymetli kardeşlerim, bugün 1 Ocak 2021 Cuma günü. Bugün yeni bir takvim başlangıcı ve aynı zamanda yılın ilk Cuma vaktimiz. Rabbimiz bu zaman dilimini hakkımızda hayırlı ve bereketli eylesin. Bugün tarih değişti. 2020'den 2021'e geçtik. Dolayısıyla duvarlarımızda ve masalarımızda yeni takvimler yerini aldı. Bugün bir yaş daha büyüdük. Tarihler, takvimler değişir değerli kardeşlerim. Önemli olan bu geçen zamanı nasıl değerlendirdiğimizdir. O nedenle bugünkü sohbetimizde Fatiha suresiyle başlıyoruz. Fatiha açılış demektir, açma demektir, fethetme demektir, ön söz demektir. O nedenle de Yüce Kitabımız Kur'an-ı Kerim'in ilk suresi Fatiha suresidir. Adeta Yüce Kitabımız Kur'an-ı Kerim'in ön sözü mesabesindedir.
Yeni bir yılı idrak ettiğimizden dolayı, yeni bir yılı açtığımızdan dolayı bu yıla böyle bir sureyle, Fatiha suresiyle başlamayı uygun gördük. Neden Fatiha? Çünkü Fatiha suresi malumunuz günde 5 vakit namazlarımızda her rekatta okuduğumuz, yaklaşık olarak 40 kez okuduğumuz bir suredir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ifadesiyle Fatiha okunmadan namazın geçerli olmayacağını da biliyoruz. Tabii ki yeni bir yıla girerken bugün yaşadığımız hayat içerisinde özellikle ekonomik hayatımızla ilgili muhasebecilerimiz, esnafımız, ticaretle uğraşan insanlar muhasebe yaparlar. Bir önceki yılın, yani geçmiş olan yılın durumunu tespit etme adına hesaplarını, kitaplarını belli bir değerlendirmeye tabi tutarak zararda mı, kârda mı ya da işletmenin durumunun ne durumda olduğunu, nasıl olduğunu, yeni bir yılda nasıl bir hedef takip edeceklerini, nasıl bir yöntem takip edeceklerini belirlemeye çalışırlar. Dolayısıyla muhasebe elbette ki nasıl ki ekonomik hayatımızla, günlük hayatımızla ilgili birçok eksikliğimizi ya da olması gerekeni görme fırsatı veriyorsa, yaşadığımız hayatla da ilgili, zaman dilimiyle de ilgili biz kendimize ait olan muhasebemizi, otokontrolümüzü de yapma durumundayız. İşte yeni bir yıla girerken bu değerlendirmelerle girmemiz bizim gelecek yılda nasıl bir kimliğe bürünmemiz gerektiğini, nasıl bir Müslüman tavrı içerisinde olacağımız ya da hangi hatalarımızı düzelteceğimiz, hangi eksikliklerimizi gidereceğimiz konusunda bizlere yol gösterecek bir durumdur. Bu yıl, geçtiğimiz yıl bugün itibariyle gerçekten de bütün insanlık olarak sıkıntılar, problemler içerisinde geçirdiğimiz bir yıl oldu. Covid-19 bulaşıcı hastalık nedeniyle gerçekten de normal zamanlarda yapmaya çalıştığımız, yapabileceğimiz birçok işlerimizi, birçok davranışlarımızı, birçok alışa geldiğimiz özelliklerimizi ya erteledik ya onlardan vazgeçme durumunda kaldık. Dolayısıyla bu yıl gerçekten de özellikle inanan insanlar olarak Yüce Rabbimizin büyük bir imtihanla bizleri karşı karşıya bıraktığını ve bu imtihanın da genel itibariyle can ve mal kaybına sebebiyet veren bir özellik olduğunu yaşayarak hepimiz gördük. Fakat biz şunu biliyoruz ki Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de bizleri çeşitli şekillerde, yöntemlerle sınava tabi tuttuğunu biliyoruz. Özellikle Bakara suresinde Bir ayet-i kerimede وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنْفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ ayet-i kerimesinde hangi yöntemlerle imtihana tabi tutulabileceğimizi bizlere Yüce Rabbimiz haber vermektedir. Bazen düşman korkusu, bazen açlık, bazen sevdiklerimizi yitirme, ürünlerimizden eksiltme gibi durumlarla imtihana tabi tutulacağımızı Yüce Rabbimiz ifade ediyor ve ayetin sonunda da وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ, sabredenleri müjdele diyor Yüce Rabbimiz. Dolayısıyla karşılaştığımız bütün olumsuz durumlar neticesinde mümin olarak bizlere düşen görev sabretmektir. Bunların geçici olduğunu, hayatımızda Yüce Rabbimiz tarafından bir imtihan sebebi olabileceğini dikkate alarak bu zaman dilimi içerisinde Müslüman bir kimse olarak, bir kişi olarak neler yapılması gerektiği konusunda hayatımıza çeki düzen vermektir. Bu yıl neler yapamadık? Şöyle bir geriye doğru aklımızda kaldığı kadarıyla şöyle bir tarama yaptığımızda öncelikle dini hayatımızla ilgili gerçekten de önemli sıkıntılar yaşadık. Bugün itibariyle yaklaşık olarak 18 cuma namazı kılamadık. Halbuki biz şuna inanan insanlarız. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadis-i şerifinde buyurduğu gibi 3 cumayı sebepsiz ve nedensiz olarak terk eden kişinin kalbi mühürlenir diyor Peygamber Efendimiz. Bakınız, hastalık nedeniyle alınan önlemler ve tedbirler nedeniyle 2020 yılında 18 cuma namazımızı ne yazık ki kılamadık. En yakınlarımızla beraber olamadık, birbirimize sarılamadık, kucaklaşamadık. Özellikle bizim için sıcakkanlı insanlar olduğumuz için musafahanın, sarılmanın, birbirimize yakın olmanın ne kadar önemli olduğunu hem dini değerlerimizden hem kültürel değerlerimizden öğrendiğimiz bir durumu ne yazık ki gerçekleştirme imkanı bulamadık. Cemaat şuuru ile camilerimizde omuz omuza saf tutamadık. Saflarımızı sık ve düzgün tutmamız önerilirken maalesef belli zaman dilimleri içerisinde aramızda sosyal mesafe, fiziki mesafe bırakmak zorunda kaldık ve o cemaat şuurunun özelliğini ve güzelliğini ne yazık ki 2020 yılında çok fazla yaşayamadık. Ramazan ayının coşkulu güzelliğini, verimliliğini teravihleriyle, sahurlarıyla, iftarlarıyla, birlik ve beraberlik duyguları içerisinde ne yazık ki bir Ramazan ayını da yaşayamadık. Bu yıl hac ibadeti de yerine getirilemedi. Çocuklarımız eğitim hayatlarını uzaktan eğitim yöntemiyle düzenlemeye çalıştılar ve yüz yüze eğitimden ne yazık ki mahrum kalarak bir süreç yaşandı.
Çalışanlarımız belli bir süre içerisinde işlerini terk etmek zorunda kaldılar ve dolayısıyla da gelirleri insanlarımızın daraldı. Esnafımız alınan önlemler ve tedbirler neticesinde dükkanlarını açamadılar ve onlar da gerçekten gelir kaybına uğradılar. Birçok kardeşimiz de belki bu süreç içerisinde işini kaybetti. Kısaca dünyada yaşayan bütün insanlar maddi ve manevi yönden birçok kısıtlamalara tabi tutuldu ve yaşanan bu yıl içerisinde birçok güzelliklerimizi hayatımıza ne yazık ki yansıtamadık. Hayatımız belli bir kontrolle tabi tutularak yaşanır hale geldi. Evimizden dışarıya çıkmak için ya mesajlar attık ya da kağıt üzerinde dilekçeler doldurduk. Yani bir nevi seyahat özgürlüğümüz, dışarıya çıkma özgürlüğümüz, insanlarla olan irtibatımız da ne yazık ki sekteye uğramış oldu. Evet, aklımıza gelen bu özellikler 2020 yılında yaşadığımız özellikler. İnşallah temennimiz ve duamız yeni girdiğimiz bu yılda bütün dünyayı sıkıntıya sokan bu bulaşıcı hastalık hayatımızdan uzaklaşır ve alınan tedbirler biraz daha rahatlamamıza sebep olur ve normal hayatımıza, rutin hayatımıza tekrar dönme imkanına sahip oluruz. Değerli kardeşlerim, zaman kavramı elbette ki önemli bir kavram. Zaman tarih itibariyle, sayısı itibariyle, yaşanılır olduğu dönem itibariyle hep aynıdır. Yani tarihler değişse de, takvimler değişse de yaşadığımız zaman aynı zamandır. Burada önemli olan yaşadığımız zamanı doğru bir biçimde değerlendirmektir. Yüce Rabbimiz yine hepimizin ezberinde olan Asır suresinde bu konuya dikkatimizi çekiyor. Vel asr innel insane lefi husr. Yüce Rabbimiz asra, zamana yemin ederim ki diyor, bütün insanlık hüsrandadır, ziyandadır. Niye ziyandadır? Yaşadığı anı ve zamanı değerlendiremediği içindir. Değerli kardeşlerim, şimdi önümüzde yeni bir özellik var, yeni bir dönem var. Hamdolsun nefes aldığımız sürece hayat devam ediyor. Bugün nefes alıyoruz ama şunu da biliyoruz ki bu süreç içerisinde birçok kardeşimiz yakınlarını kaybetti, yakınlarını ahiret yolculuğuna uğurladı. Buradan bütün ölmüşlerimize yeni bir yılın ilk cumasında rahmet diliyorum. Rabbim vefat etmiş olan yakınlarımıza, kardeşlerimize rahmetiyle muamele eylesin.
Evet, Fatiha dedik. Fatiha açış demekti, açılış demekti, anahtar demektir. Dolayısıyla biz yeni bir yılın, yeni bir takvimin eşiğindeyiz. Bu yılı açıyoruz bugün inşallah. Peki bu yıl içerisinde ne yapmamız gerekiyor ve Fatiha suresinin bu anlama gelmesinin bizim hayatımıza katkısı nedir? Biraz bu konularda bahsetmek istiyorum. Günlük hayatımızda en çok okuduğumuz dualarımızdan bir tanesidir. Belki birçoğumuz Elham suresi olarak bunu biliyoruz. Namazlarımızda okuyoruz. Fatiha dendiği zaman, El Fatiha dendiği zaman bunu okuyoruz. Ölmüşlerimize bir Fatiha, üç İhlas okuyoruz. Mezarlığın yanından geçerken Fatiha suresini okuyoruz. Ölmüşlerimize okuyoruz. Dolayısıyla günlük hayatımız içerisinde en çok okuduğumuz surelerden bir tanesidir. Peki hiç şunu düşündük mü? Acaba bu kadar çok okuduğumuz, ezberimizde olan bu sure bizlere hangi mesajları veriyor? Neden bu kadar günlük hayatımızda bu sureyi okumaya önem veriyoruz? İşte değerli kardeşlerim, bunun hikmeti Fatiha kelimesinde gizlidir. Açış, açılış dedik, anahtar dedik, yeni bir başlangıç dedik, ön söz dedik. Adeta Fatiha suresi bizim günlük hayatımızda yapacağımız bütün işlerin özeti mesabesindedir. Onun için de Kur'an-ı Kerim'in ön sözü denmiştir. Kur'an-ı Kerim'in içerisinde ifade buyurulan bütün özellikleri kısa anlamlarla kapsayan bir özelliğe sahiptir. Nasıl ki bugün bir yazarın kitabını elimize aldığımız zaman öncelikle onun ön sözünü okuyarak yazarın o kitap içerisinde hangi düşünceleri bizlerle paylaştığını, bizlere nasıl bir yöntem takip ettiğini, bizlere neler ifade ettiğini, ders alabileceğimiz, mesaj alabileceğimiz neler var sorularına yazarın ön sözünde bunları bulabiliyorsak, Yüce Kitabımız Kur'an-ı Kerim'in tamamıyla ilgili bakışımızı, ona karşı tavrımızı belirleyecek bütün özellikleri de Fatiha suresinde buluyoruz. Ve namazın her rekatında okunmasının en önemli hikmetlerinden bir tanesi de bu özelliği hayatımızda hiçbir zaman, hiçbir anımızda unutmamamız için sürekli olarak bizlere hatırlatılıyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den rivayet edilen kutsi bir hadis-i şerifte Yüce Rabbimiz Fatiha suresini kuluyla kendi arasında üç bölüme ayırdığını ifade ediyor.
İlk bölümünde Yüce Rabbimize sena dediğimiz, onu yücelttiğimiz, ona hamd ettiğimiz, şükrettiğimiz bölümdür. Elhamdülillahi Rabbil alemin, Errahmanirrahim, Maliki yevmiddin. İlk bölümü budur. Burada Yüce Rabbimize biz hamd ediyoruz. Bütün alemleri yaratan, bütün alemlerin Rabbi olan Allah'a hamd ediyoruz. Nasıl Allah? Aynı zamanda Rahman ve Rahim olan, din gününün sahibi, maliki olan bir Allah. Biz Yüce Rabbimizi öncelikle Fatiha suresini bir dua suresi olarak da düşündüğümüzde ona karşı nasıl dua etmemiz gerektiğini de buradan öğreniyoruz. Yüce Rabbimizi dualarımıza başlarken öncelikle sena etmemiz, yüceltmemiz gerekiyor. Ona hamd etmemiz gerekiyor, şükretmemiz gerekiyor. Hadis-i Kutsi'de ifade edilen özellik birinci bölüm budur. Bu bölüm Yüce Rabbimize sena ettiğimiz. Yani Yüce Rabbimiz diyor ki kulum bu bölümde bana sena ediyor. İkinci bölüm ki İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in bölümü kulumla benim aramda olan bölümdür diyor Yüce Rabbimiz. İhdina sıratal mustakim, sıratal lezîne en'amte aleyhim, gayril mağdubi aleyhim veleddallin bölümü de kulumun duasıdır. Yani Fatiha suresinin böyle birbirine bağlı ama birbirinden de bağımsız üç önemli özelliği vardır. Birincisinde ilk bölümünde Yüce Rabbimizi sena ediyoruz, yüceltiyoruz. Son bölümünde biz Yüce Rabbimize dua ediyoruz. Ama orta dediğimiz İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in bölümü asıl bizim Yüce Rabbimizle olan irtibatımızı, bağımızı gösteren, ortaya koyan bir değerdir. Neden? Çünkü Ya Rabbi yalnız sana kulluk eder ve yalnız senden yardım dileriz diyoruz. Bu da Fatiha suresinde kulun Allah'la olan sözleşmesidir. Çünkü biz Yüce Rabbimize söz veriyoruz. Ya Rabbi yalnız sana kulluk edeceğiz. Yalnız senden yardım dileyeceğiz. Senin dışında başkalarına kul olmayacağız. Köle olmayacağız. Başkalarının durumuyla hareket etmeyeceğiz. Başkalarından yardım istemeyeceğiz. Sıkıştığımızda, derdimiz olduğunda, şifa talep ettiğimizde sadece ve sadece bunu senden isteyeceğiz. Bakınız bu İslam dininin tevhid anlayışını ifade eden özlü bir cümledir. Allah'la kul arasında yapılan bir sözleşmedir. Biz bu sözleşmemizi günün içerisinde belki 40-50 kez tekrarlıyoruz. Neden? Çünkü açılış dedik ya Fatiha, fethetme dedik.
Tabi bugün biz fetih genel itibariyle ülkelerin bir başka ülkenin toprağını fethetmesi, alması, ona sahip olması gibi algılayabiliriz. Elbette ki fethin böyle de bir anlamı vardır. Ama asıl Fatiha'ya bağlı olarak fethi gönül ve zihin fethi olarak anlamamız lazım. Yani biz öncelikle kendi yüreğimizi, kalbimizi, zihnimizi fethedemezsek bir şeyler söylemek, başkalarının yüreklerini, gönüllerini fethetmek ne yazık ki mümkün değildir. Ve tarih içerisinde kalıcı olan fetihler gönül fethiyle gerçekleşen fetihlerdir değerli kardeşlerim. İşte Ocak ayı aynı zamanda Mekke'nin fethinin yıl dönümüdür. Fetih demek bir hazırlık yapılması gereken bir çalışma, bir özellik demektir. Sıradan aklımıza geldiği an fethedilecek, yapılacak, açılışı yapılacak bir iş değildir. Bugün bir mağaza açıldığında, bir ticarethane açıldığında, bir büro açıldığında bile onun öncesinde yapılan hazırlıklar var. Fethin de önceden yapılması gereken hazırlıkları var. Öncelikli olarak biz fert olarak, Müslüman olarak zihnimizi ve yüreklerimizi batıldan, hakkın dışındaki bütün özelliklerden fethetme durumundayız. Bunu başarabildiğimiz an ancak gerçek Müslüman kimliğine bürünebiliriz. Yoksa yüreğimizi ve zihnimizi fethedemezsek, yüreğimiz ve zihnimiz başkalarının egemenliği altında ise o zaman davranışlarımızı, hareketlerimizi, gelecekle ilgili planlarımızı ne yazık ki olması gerektiği şekilde yapmamız söz konusu değildir. İşte yeni bir yılın başındayız. Geçmiş yılda birçok şeyi yapmayı düşündük belki. İmkanlarımız olmadı, bulaşıcı hastalık sebebiyle bir kısmını erteledik, bir kısmından mahrum olduk. Dolayısıyla bu bize bir ders vermesi gerekiyor. Muhasebenin sonunda zarar hanemize yazılabilecek olan şeylerdir. Ve bir Müslümanın hayatında yapması gereken değerler ertelenmez değerli kardeşlerim. Erteleyenler kaybedenlerdir. Çünkü bugün sahip olduğumuz imkanlara yarın sahip olamayabiliriz. Bunu en yakinen bu geçtiğimiz yıl içerisinde çok yaşadık. Belki birçok kardeşimiz hacca niyet etti. Ama şartlar müsait olmadı ve gidemediler. Belki de birçok kardeşimiz gelecek yıllarda ben bu görevimi yapacağım diye düşündü. Öyle hedefler belirledi, öyle programlar koydu ama ömürleri vefa etmedi. Dolayısıyla buradan almamız gereken ders şudur değerli kardeşlerim. İçinde yaşadığımız zamanı ve anı sorumluluklarımızı yerine getirerek doğru bir biçimde değerlendirme olmalıdır. İşte bu yeni bir yılın açılışını yaptığımız, eşiğinde olduğumuz bu yıl içerisinde en azından kendimize böyle güzel hedefler koyalım. Ama dediğimiz gibi Fatiha'da da ifade edildiği gibi önce zihnimizi ve yüreklerimizi şirkten, fesattan, bunalımdan, batıldan fethetmemiz gerekiyor.
Bunu başarabildiğimiz zaman önümüz açık olacaktır. Ne yapmak istediğimizi bileceğiz. Sürekli olarak Fatiha suresini okumamızın anlamı ve hikmeti de budur. Yani Ya Rabbi, zihnen ve yürek olarak ben gönlümü de zihnimi de sana açtım. Sadece sana kulluk ediyorum. Sadece sana ibadet ediyorum. Sadece senden yardım dileyeceğim. Bunu başarabildiğimiz zaman, yani zihnimizi ve yüreğimizi fethedebildiğimiz zaman, Yüce Rabbimizle açabildiğimiz zaman, verdiğimiz bu söze sadık kaldığımız zaman İhdina sıratal mustakim. İşte bundan sonra yapacağımız dualar, bundan sonra ortaya koyacağımız hedefler bizim için daha anlamlı hale gelecektir. İşte Fatiha suresi bize nasıl bir hedef takip etmemiz, nasıl hedefler koymamız gerektiğini de öğretiyor. Yani Yüce Rabbimizden neyi isteyeceğiz? Yüreğimizi ve zihnimizi fethettik. Yüce Rabbimizi açtık. İşimiz sadece bu kadar mı? Elbette ki değil. İşte Yüce Rabbimiz bize yol gösteriyor. İhdina sıratal mustakim. Sırat-ı mustakimi isteyin. Hidayeti isteyin diyor Yüce Rabbimiz. Hidayet üzere olmayı, yaşamayı talep edin. Çünkü tertemiz bir zihne, bir yüreğe hidayet yakışır. Hidayetli bir anlayış, bir özellik yakışır. Dolayısıyla ne isteyeceğimizi de Yüce Rabbimiz bize Fatiha suresinde ifade ediyor. İşte bizler de yeni bir yıla girerken öncelikli olarak sırat-ı mustakim, yani dosdoğru yol, Yüce Rabbimizin razı olduğu yolun üzerinde bulunmamız, yaşamamız, görevlerimizi buna göre yerine getirmemiz için kendimize bir hedef koyalım. Nasıl bir hidayet yolu? En'amte aleyhim. Kendilerine nimet verilen, yani Yüce Rabbimizin katında değeri olan peygamberler, sıddıklar, şehitler, salihler, salih mümin kulların yoluna diyoruz. Talebimiz bu, isteğimiz bu. Biz bunu dil olarak okuduğumuz her Fatiha'da dile getiriyoruz. Ama bizim en büyük eksikliğimiz değerli kardeşlerim, ifade ettiğimizi eyleme dönüştürememektir. Pratik hayata dönüştürememektir. Hayatımızda uygulayamamaktır. İşte uygulayamamanın sıkıntısını yaşadığımız, geçtiğimiz yılda bu eksikliği gördük, bu hatalarımızı gördük, bu tedbirler neticesinde eksik bıraktığımız, yapamadığımız güzel davranışlarımızı inşallah 2021 yılı içerisinde yapmaya gayret göstermemiz için kendimize bir hedef koymamız gerekiyor. Fatiha suresinin sonunda gayril mağdubi aleyhim veleddallin diyoruz. Kime benzemememiz, kimin yoluna gitmememiz gerektiğini de burada Yüce Rabbimiz bize öğretiyor. Tabi tefsirlere, müfessirlerin yaptığı yorumlara baktığımız zaman bu son bölümde ifade edilen Onlar gibi olmayı talep etmediğimiz, istemediğimiz kimseler, durumlar nelerdir? İşte gazaba uğrayanlar ve dalalete düşenlerin yoluna bizi iletme ya Rabbi diyoruz. Gazaba uğrayanlar Yahudilerdir. Çünkü Yahudiler dinin ruhunu öldürdüler, cesedine önem verdiler. Yani dünyevileştiler. Maddeyi ön plana çıkardılar. Dolayısıyla bu dinin ruhunu, özelliğini, hikmetini, bir insanın hem maddi hem manevi dünyasını geliştirecek özelliği ne yazık ki böyle bir anlayışla ortadan kaldırdılar. Dolayısıyla biz onlar gibi olmayalım diye Fatiha suresinde Yüce Rabbimizden talep ediyoruz. Dalalete düşenler de Hristiyanlardır. Hristiyanlar da dinin cesedini öldürüp ruhunu yücelttiler. Bunların da hepimizi bildiği gibi peygamberi aşırı yüceltme gibi, yani haşa Allah'ın oğlu sayma gibi bir durumla karşılaştılar ve bu şekilde de bir ruhbanlaşma sınıfı ortaya çıktı. Dolayısıyla bizim dinimiz ne tamamen dinin ruhunu öldürüp maddeyi yüceltme, ne de tamamen maddeyi öldürüp ruhu yüceltme şeklinde değil. Bizim dinimiz, inancımız bir insanın hem maddi hem manevi yönünü, yani iki yönünü de yüceltebilecek bir özelliğe, bir potansiyele sahiptir. Ve onun için de bir dua cümleleri olduğu için Fatiha suresi okunduğu zaman da amin diyoruz. Yani amin de adeta insanla Allah arasında imzalanmış olan sözleşmenin adeta imzasıdır, kabul edildiğini ifade edilen bir cümle, bir özelliktir. O nedenle değerli kardeşlerim, yeni bir yılın eşiğindeyiz. Kendimize güzel hedefler belirleyelim. Daha iyi bir insan, daha iyi bir mümin olmak için gayret gösterelim. Dinimizle olan bağımızı, irtibatımız eksikse, ertelemiş durumlar varsa bu yıl onlara sarılıp onları yerine getirmeye gayret gösterelim. Yüce Kitabımız Kur'an-ı Kerim'le olan irtibatımızı, bağımızı güçlendirelim. Mesela hayatında Kur'an-ı Kerim okumasını bilmeyen, öğrenmeyen kardeşlerimiz varsa hemen bugünden itibaren Yüce Kitabımız Kur'an-ı Kerim'i okumak için kendilerine okumayı öğrenmek için bir hedef belirlemeli. Kur'an-ı Kerim'i okuyup da meal okumayan kardeşlerimiz bugünden itibaren en azından meali ve tefsirine bakmak suretiyle Yüce Kitabımız Kur'an-ı Kerim'i öğrenme, anlama ve hayata taşıma noktasında bir gayret, bir çaba sarf etmesi için bir hedef belirlemeli. Hayatında kitap okumayan kardeşlerimiz en azından kitap okumak için kendilerine bir program düzenlemeli. Ve en azından her ay bir kitap okuyabilecek bir hedefimiz, bir programımız olması için gayret gösterelim.
Ve bunun gibi sorumluluklarımızı yerine getirebileceğimiz bütün hedeflerimizi belirlediğimiz zaman inanıyorum ki bu gelen yıl geçmiş yıldan bize daha güzel, daha hayırlar getirecektir. Temennimiz ve duamız gelecek ömrümüz geçen ömrümüzden daha hayırlı, daha bereketli olmasıdır. Duamız, temennimiz bu. Yüce Rabbim yeni girmiş olduğumuz bu takvim yılını hakkımızda hayırlı ve bereketli eylesin. Bizleri ve bütün insanlığı elemden, kederden, sıkıntıdan, beladan, musibetten muhafaza eylesin. Bulaşıcı hastalıklardan kurtulmayı bizlere nasip eylesin. Hastalarımıza acil şifalar ihsan eylesin ve inşallah yaşayacağımız bu yılı da hakkımızda hayırlı ve bereketli eylesin. Hepinize hayırlı günler diliyorum.